Aşağıya düşersin. Gel bu tarafa. Buradan bakacaksan şuradan bak. Allah korusun.
Canım sen de gel bu tarafa.
Heh.
Gel.
Heh. Oradan aşağıya gel bu tarafa. Moralin bozuldu, tansiyonun düşer, başın döner. Allah korusun. Yaparız, sen hiç merak etme. Yaparız evini. Sen merak etme, yeter ki söndürelim onu.
Hiç olmazsa onu helikopter getirdi.
Bak. Heh.
Su alırsa belki Ağlama kızım, ağladım seni.
Evet, evet. Biraz önce saldı işte. Evet. Ağlamayla bir şey olmaz. Zor, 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 zor.
Ağlama, ağlama, sus.
Oraya su vurdular o yüzden.
Evimden başka bir şeyim yoktu benim, evim gitti. Sus, sus ağlama.
Sabır, sabır. Sabır. Daha iyisini, daha güzelini yaparız.
Yandım ulan. Ne yapalım kızım? Yandım.
Bak, daha güzelini yaparız. Sen hiç merak etme. Daha iyisini yaparız.
Yandım Allah'ım.
Daha iyisini yaparız. Hiç merak etme, daha iyisini yaparız. Sana göre. Bak, makineler çalışıyor orada. Makineler orada, iş makineleri falan bak gidiyor.